Evet arkadaşlar, bir kez daha herkese merhabalar. Bu videomuzu kendimiz çekmek zorunda kaldık. Bu nedenle biraz görüntülerde sıkıntılar yaşanabilir. Bu nedenle hepinizin affına sığınıyorum. Bugünkü videomuzda da yine bir arı kontrolleri esnasında güçlü bir arımızın bizden nasıl çerçeve isteyeceğine dair bir video olacak. Güçlü arımızdan bir tanesi verdiğimiz şuruplama sonrasında bir dalak asarak bizden petek istemiş durumda. Şimdi buyurun o videomuzun aşamalarına geçelim. Bakın, örtüyü kaldırdığımızda örtünün altından ufak ufak verdiğimiz şurup sonrasında arımız bize aynen şu şekilde küçük dalaklar asmış. Ve işin ilginç tarafı da şudur. Bu asılan dalakların içerisinde şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gözlerinde yumurtalar mevcut. Beyaz beyaz. Dikkat ederseniz eğer yumurtaları görebilirsiniz. Şimdi arımız bu aşamaya geldiyse bu arımızı açtığımızda çerçevelerin üstü full sarılı olacak arıyla. Bakın şimdi biz bunu yavaş yavaş yine kaldırmaya devam ediyoruz. Başta da söylediğim gibi videoyu kendim çekerek yaptığım için sıkıntılı olabilir belki. Şimdi şöylece indiriyorum tekrar aşağıya. Bakın bu arımız toplamda 6 çerçevelik, yanında şurupluğuyla bir arıymış. Dış çerçeveye baktığımızda dış çerçeveyi bile neredeyse komple sarmış durumda diyebiliriz. Hemen arımıza biraz duman veriyoruz, sakinleşmesini sağlamak için. Akabinde sırayla birer çıta çekeceğiz. Ben önce çıtaları şu şekilde gevşeteceğim, kolay olsun diye. Evet, son çıtamızı aldık.
Bakın son çıtamızın gözüne yaklaşıyorum. Son çıtamızın dış yüzü bile tamamen yumurta kaplanmış durumda. Son çıtanın dış kovan kapağı, kovanın yan gövdesi kısmına bakan kısmında bile çerçevenin dış kısmı burası tamamen yumurtalı durumda. Arımız tamamen yumurtaya çevirmiş. Çeviriyorum çerçeveyi. Diğer yüze baktığımızda da yine bakın kemerini komple neredeyse verdiğimiz şurup sayesinde kemerini ballandırmış. Orta kısma yaklaştığımızda havalandırma görevi görüyor bakın arımız kanat çırparak. Gözeneklerin içerisinde yumurta var orta kısım. Ve kenarlara, altlara doğru, köşelere doğru da polenli şurubumuzu yaymış. Arımız yetmemiş. Örtünün altına da verilen şurup fazla geldiği için dalak asmış. Bizden ben çerçeve istiyorum artık diyor. Bakın diğer çerçeveleri çıkarttığımızda da şunu göreceğiz. Çıtanın neredeyse şu açık olan kısımları yumurtalı ve diğer kısımlarının tamamı kapalı ve açık olmak üzere yavrulu. Ve çerçevelerin tamamının böyle olduğunu da görebiliriz. Şöyle bunu da bir kere daha yönünü çeviriyorum arka tarafa bakalım diye. Tabi çerçevenin yönünü değiştirip koymayacağız. Aldığımız yön neyse aynı yönüyle tekrar içine koyacağız. Çerçevemizi de hemen bakalım. Bakın bir çerçeve daha alıyorum. Bakın çerçevenin genel görüntüsüne baktığımız zaman neredeyse tamamının yumurtalı, açıklı ve kapalı olmak üzere yavrulu olduğunu görüyoruz. Çıtaların tamamı şu anda, çerçevelerin tamamı bu şekilde. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok ama şöyle yapalım. Şu bir numaralı çerçeveye de bir bakalım.
Bakın bir numaralı çerçeve. Normalde duvar çerçevesi olması gereken bir çerçeve. Görüyor musunuz? İç kısmı bu. Şurupluğa bakan şimdi dış kısmına da bir bakacağız. Şöyle çevireyim burada ben. Bakın şurupluğa bakan dış kısım. Yine aynı şekilde kıpkırmızı yavru. Ve bir dikkat çekici bir nokta daha var. Bakın şurada bir arı çıkışı şu anda gerçekleşiyor. Gözün içerisinden kapağı açmış. Çıkıyor şu anda. Şuradaki gözlere de bakarsanız bakın şu anda kapakçıkları gözlerin içerisinde yırtıyorlar. Birazdan bu arıların tamamı patlayıp çıkacak. Bu şekilde kıpkırmızı olan çerçevelerinizdeki yavrulu durumlardaki çerçevelerinizden arı çıkışları gerçekleşecektir. Şimdi bu çerçevemizi de tekrar yönüyle koyuyoruz. Tabi burada arımız artık sığmadığı için kendisi yeniden dalak örmeye başlamış. Şunları bir sıkıştırıyorum önce. Şimdi bu arıyı rahatlatmak istiyorsak ne yapacağız? Bu arıyı rahatlatmak istiyorsak öncelikle şunu yapacağız. Son çerçevede bile yavru vardı. Bu arıya istersek 3 tane çerçeve verebiliriz. Yavrulu çerçeveyi normalde şu çerçevemizde, son çerçevemizde yavru olmasaydı şu işlemi yapacaktık. Bu ballı polenli bir çerçeve olduğunu düşünseydik bunu çekecektik. Bizim elimizde daha önceden süzme ballar yaptığımız için hazır kabarmış çerçeveler var. Şöyle diğer yüzünde göstereyim. Köşesinde poleni olan, hafiften kenarlarında balı olan bu çerçeveyi normalde şu kısma indirecektik. Sondan ballı çerçeveden bir öne ve diğer çerçeveyi bu şekilde kapatacaktık.
Bu arımız normal bir kovanda daha önce dediğimiz gibi 6 çerçeveydi. Şimdi biz bir tane koyduk, 7 çerçeve oldu. Bir de şurupluk. Şurupluğu da bir çerçeve olarak sayıyoruz. Çünkü yarım boy şurupluk bile kullanmış olsak vermemiz gerektiği dönemde verdiğimizde şuruplamayı yaptığımızda bakın altını komple örmüş, içine getirmiş, polen basmış. Çok yoğun polen dönemi içerisindeyiz çünkü. Ve şu bölgeyi özellikle göstermek istiyorum. Bakın şu gözler de kapalı erkek arı gözleri. Bu tarz çerçevelerde bu kısımlar imha edilerek varroa mücadelesi, doğal varroa mücadelesi yapılabilir. Şimdi biz bu arımıza normalde bir tane çerçeve verdik. Şimdi bir çerçeve de en başta duvar kısmı olarak ya da en başta olmayabilir. Baştaki çerçevemiz kalabilir. Sondaki bölmenin içine de girebiliriz. Bir çerçeve daha ekleme yapacağız. Hemen şuradan. Evet. Bizim arımız güçlü bir arı olduğu için zaten çerçeveyi sarabilecek durumda. Verdiğimiz stoklamaların da duvar çerçevelerine girişini sağlamak amacıyla biz önce şöyle yapacağız. O çerçeveyi vermiştik. Şu bir numaraya da şimdi arımız yeteri kadar kadrosunu artırdığı için şu araya hemen bir boş çerçeve giriyoruz. Arıları ezmeden dikkatli bir şekilde. Bu arımız biraz hızlı gelişiyor şu anda. Güçlü arılarımızdan biri.
Ve sondaki yavrunun yanına da yine şöyle ufaktan kenarında balı da olan esmer bir çerçeveyi daha son şuruplukla beraber 10. çerçeve olacak şekilde onu da ilave ettik. Bakın böylece bu arımız artık dalak asma eğilimine girmek yerine şuraya koymuş olduğumuz boş kabarmış olan çerçeveye solundaki çerçeve yavru, sağındaki çerçeve yavru. Şimdi bizim bu koyduğumuz boş çerçevenin de iki yüzünü yarın kontrol ettiğimizde komple yumurtalı olarak göreceğiz. Tamamen yumurtaya dönmüş olacak bu çerçevenin iki yüzü. Tabi bunu yaparken akşamleyin aynı zamanda biz hızlanması için de birebir yavru atmasını sağlamak amacıyla birebir şurup vereceğiz. Bir şeker bir su ölçeğinde yapılmış şuruplamayla arımızı destekleyeceğiz. Aynı şekilde arımız şu birinci çerçeveyle yine 10. çerçeve üzerine de yavru atma ihtimali de söz konusu. Ama biz bunları duvar çerçevesi de olabilecek şekilde koyduk. Şimdi bu şekilde arımızı kapatacağız. Tabii kapatmadan önce buradaki dalakları şöyle dibinden açık havada biraz durduğunda arısını sirkeliyoruz. Alıyoruz bu dalakları. Ve arımızı kapatıyoruz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bakın demin söylemiştim. Şu küçük dalağın gözeneklerinin tamamında kendi yaptığı dalak bu arının. Normalde bunu şurupla örmüş durumda arı. Bunun içine attığı, ana arının bunun içine attığı yumurtalar böyle iri gözlü dalaklarda ise eğer erkek arının çıkmasına neden olacak. Doğal olarak şunu da yapabiliriz. Bu yumurtalar çatlayıp larvaya, larvadan sonra da üstü kapandığında pupa dediğimiz dönemdeki kısmına dönüştüğünde eğer bekleyip de bu dalakları alsaydık, böylece bunun içindeki çoğalmak isteyen varroa biti içinde bir mücadele gerçekleşmiş olacaktı. Ama biz tabii şu anda gelişme sezonunda arımızın hızlı gelişmesini istiyoruz. Bu nedenle de bunları alıyoruz. Çünkü yerine çerçeve ilavesi yaptık. Şimdi böylece arımızı kapatacağız.
Ve yarın tekrar bu arımızı kontrol edeceğiz. Böylece güçlü bir arımızın nasıl çerçeve istediğini, bizden çerçevelerinin ne duruma geldiğini kısa süre içerisinde verilen birebir şuruplama, teşvik şuruplaması ile birlikte ne hale geldiğini görmüş olduk. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı, hayırlı sezonlar dilerim. Kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı lütfen unutmayınız.